Gülser Yıldırım şu anda telefon attığımızda, HDP Mardin Milletvekili Gülser Yıldırım'la konuşacağız. Gülser Hanım merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Sağ olun, siz yasaklı bölgedesiniz. 6. güne ulaştı Nusaybin'de sokağa çıkma yasağı. Biraz gördüklerinizden bahseder misiniz bize?
Gördüklerimiz burada bir vahşet var. Bütün Nusaybin'de sokağa çıkmayı yasağı, Nusaybin ölü bir kent durumunda ve her yer. Şimdi Nusaybin sokaklarına girdiğiniz zaman yani bir Beyrut'u andıran, bir Filistin'i andıran bir kent görünümü şu an. Ve yoğun bir bombardıman, ağır silahlı.
Yıkıntıdan mı bahsediyorsunuz? Yani evlerin, iş yerlerinin...
Yani yıkıntı değil ama ambargo, istila, kuşatma ve bütün sokakları tutan bir askeri güç ve Nusaybin'in, yani düşünün bir çocuğun bile kapısının önüne çıkmasında gaz bombaları ve insanların kapısının önüne çıkarken ateşli silahlarla yaralanıp öldürülmeleri ve bütün sokaklara şu an tanklarla, toplarla yönelim ve insanlar şu an böyle bir katliamla karşı karşıya. Ve düşünün şu ana kadar bak 6. günde 18'e yakın, bunların 18'in ikisi yaşamını yitirdi. Bunların 3'ü şu an yoğun bakımda ağır yaralı. Diğerleri hepsi bedenlerini almış mermiler ve bomba atar parçalarla yaralı insanlar. Ve diğer Nusaybin'in diyebilirim ki 5'te 4'ü şu an elektriksiz, susuz ve halk böyle bir mağduriyet yaşıyor. Bunu da AKP devletinin kolluk güçleri, özel timleri ve harekatlarıyla bu halka yaşatılan bir zulüm var şu an ortada.
Siz nasıl orada dışarı çıkabiliyor musunuz? İnsanlarla temas edebiliyor musunuz? Güvenlik kaygısı duyuyor musunuz?
Hayır, ben 6 gün boyunca sadece Mitani'nin yanında bir eve tıkılı kaldık ve bugün artık dedik bu şekilde olamaz ve bu halkın katliamına karşı artık bizim de burada oturup sessiz, elektriksiz zaten iletişimin de artık kopacağı bir noktaya geldik ve iletişimi de sağlamak için en azından dedik zaten haber veriyorsun.
Yani telefonları şarj etmek için en azından dediniz.
Diyorsun ki ben arabam şarj etmek için, evet doğrudur çünkü telefonlarımızın şarjı zaten internet adına hiçbir şey yok. Ne 3G var ne internet ve özel internetleri bulunan Wi-Fi'lerin de şu an dünden beri kesildiğini görebiliyoruz. Yani o özel internet bağlantıları da şu an kesilmiş durumda. Ve bu da nedir? Bütünüyle yani Nusaybin'in dış dünyayla bağını kesme noktasında bir uygulama.
Ne yaptınız? Çıktınız mı bugün Gülser Hanım?
Evet, zaten çıkarken de şöyle bir uygulama.
Kaymakam aranıyor, emniyet aranıyor, işte arabanın plakası veriliyor ve tamamıyla o izne tabi tutularak sen o arabaya ateş açılmaması için <laughs> yani düşünün siz vekilsiniz değilsiniz önemli değil. Onların dışında bir yaprak bile kıpırdarsa hemen orada katledilmeyle karşı karşıya bir uygulama var ve biz haber verdik.
Nereye gittiniz?
Zaten hastanede bir ölü vardı. Yaşamını yitiren bir erkek arkadaş vardı. Yani bir baba, aynı zamanda bir yaralı bir anne vardı. Ve o annenin de çocuğu zaten önceden yaralanmış. Şu an Diyarbakır'da baba başında bekliyor. Biz onları ziyarete gittik hastaneye ve şu an Nusaybin girişinde bir tesiste şu an bulunmaktayız ve biz de bütün bu olaylara karşı, bütün bu uygulamalara karşı, yani karşımızdaki güç böyle yok Nusaybin'den değil, şehir merkezinden sadece kenara, yani İpek yolunun üzerine geldik.
Çıktınız yani Nusaybin'den değil mi? Hı hı.
Orada bir elektriğin bulunduğu bir tesisteyiz şu an.
Hı hı.
Ve bizim kararımız yani bu uygulamalara karşı gerçekten artık yani bu tanklara, toplara, bu aşırı güç, aşırı silah kullanımlarına karşı evet, evet asker de var.
Asker katılıyor mu operasyonlara?
Zaten Silvan'da gözlere yansımış tanklar, toplar, askeri, özel timi her çeşidinden bu katliamlara ortak olan bir devlet güçleri var.
Hendekler mi kapatılıyor Gülser Hanım?
Şimdi eğer meseleyi gelip siz hendeklere,
Hayır hayır. Yani o ben ne olduğunu merak ediyorum da onun için orada. Yani şu anda bir operasyon yapılıyor. Aynı zamanda hendekler mi kapatılıyor?
şimdi devletin söylediği budur. Devletin kendi önüne, yani kendine haklılık payı sağlamak için önüne koyduğu hendek kapatıyorum demektir.
Hı hı.
Peki Nusaybin'deki bu sivil insanları katletmeyi bunlar hendek başında mı katlediliyor?
Hı hı.
Bu insanlar hendeğin başında mıdır katlediliyor? Ve biz hendek sorunlarına girersek bu işin içinden orada ne yapılıyor?
Yok yok, ben orada ne yapılıyor şu anda, öyle bir işlem var mı diye merak ediyorum.
Bütün Nusaybin şu an abluka altında.
Onun için sordum.
Bütün Nusaybin'de sokağa çıkma yasağı var. Ve bunları sadece işte hendek var bahanesiyle sen bir halkın tümünü böyle tehlike altına alıyorsan ve o mahallede yaşayan sivil halkı tehlikeye atıyorsan, onları canına kastediyorsan, onları katlediyorsan bunu hendeklerin arkasına saklanarak, o bahaneyi üreterek yapamazsın. Bir devlet hendekleri bahane ederek sivil halkı katletme hakkına, hukukuna sahip değildir. Bunu bütün dünya böyle bilmelidir. Yani bunun çözülecek başka bir yolu yok mudur? Diyalog yolu yok mudur? Müzakere yolu yok mudur? Vardır.
Bence olmalı.
Vardır ve olması gereken budur.
Bence olmalı.
Bir devletin eğer gerçekten demokratikse, eğer zihniyetinde çözüme yönelik bir politikası varsa ve böyle bir isteği varsa, birazcık elini vicdanına koyan insanları varsa bu sorunları katlederek değil, Yaşlıları, çocukları, kadınları katlederek, hendekleri bahane edip bunları yaparak bu sorunu çözemezsiniz. Bu sorunu oturun masada diyalog yoluyla. Bu halk ne istiyor? Gerçekten ne istiyor? Bunu tartışarak çözebilir.
Tam da siz.
Ama kafalarında böyle bir şey yok.
Hı hı.
Hendekleri bahane ederek her gün, bakın Cizre'de de örneği vardı. 23 tane sivil katledildiği zaman Cumhurbaşkanı çıkıp o insanların tümünün terörist olduğunu söylüyor. Yeni bir ülkenin Cumhurbaşkanı eğer çıkıp sivil insanları bile terörist ilan ediyorsa artık orada görev yapan güvenlik güçleri özel eğitimle, yani bu halkı katletmeye özel eğitim almış insanlar tarafı ne yapacak?
Siz yemin etmeye de gitmediniz Ankara'ya. Ne zaman gitmeyi planlıyorsunuz Gülser Hanım?
<laughs> Yani şu planlama bizim elimizde olan bir şey değil.
Yani oradaki sokağa çıkma yasağı kalkana kadar orada mısınız?
Bizim yani bu sokağa çıkma yasağı kaldırılmadan biz nasıl gidip bu halkı, zaten sen bu halkın seçilmişisin, sen bu halkın vekilisin. Eğer böyle bir günde böyle ablukanın altında olan, böyle katliamla yüz yüze olan, her gün canını yitiren insanlar bu durumdayken sen kalkıp ne yemin edeceksin? O yemini edip de sen bu halk adına siyaset yapıyorsun. Eğer sen bu halk adına bu acılarının yanında olmuyorsan sen o halk adına neyin siyasetini yapacaksın? Bu da ayrı bir olay.
Evet.
Yoksa biz de isterdik bu halkın gerçekten daha demokratik haklarını daha meşru zeminlerde, daha demokratik zeminlerde bu halkın taleplerini gerçekten demokratik bu atmosferde dile getirmeyi. Ama öyle bir noktaya geldik ki artık biz bedenimizi açlık grevlerine yatırarak bu halkın sorunlarını dile getirmeye, dünyaya sesimizi duyurmaya çalışmaya başlıyoruz. Çünkü hiçbir kanal açık değil. Çünkü bu halkı, yani şöyle düşünüyoruz.
Bir açlık grevi mi var şu anda?
Bu abluka bu şekilde devam ediyorsa, bu halk bu şekilde katliamla yüz yüze ise ve bu halkın üzerinde bu gerçekten faşizan uygulamalar halen devam ediyorsa, hiçbir diyalog kapısı, hiçbir çözüm niyeti yoksa artık bizim yapabileceğimiz son nokta nedir? Artık bedenimizi açlık grevine mi yatıralım? Budur yani.
Anladım. Böyle bir planlama mı var diye merak ettim bunu bahsettiğiniz için. Pekala, çok teşekkür ederiz.
Yani bizim böyle ben ve Ali Atalan'ın böyle evet bu ablukanın kaldırılması için böyle bir düşüncemiz ve niyetimiz var.
Düşünceniz var.
Evet.
Pekala, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Zor bir durum.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.